Merhaba, İsmim Serkan Coşkun, Alternatif Enerji Kaynakları Teknolojisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bölümüm fosil yakıtların çevreye vermiş olduğu zararları azaltarak sürdürülebilir enerji kaynaklarını daha verimli bir şekilde kullanmayı hedefleyen bir program. Kesinlikle var. Arkadaşların yenilenebilir enerji kaynaklarına ilgili olması, çevre bilincine sahip olmaları ve staj uygulamalı dersleri e, dikkatle, ciddiyetle dinlemeleri.
Alternatif enerji kaynakları üzerine eğitim alan öğrenciler günümüzün enerji sorunlarına duyarlı, çevre bilinci ve yüksek bireyler olarak yetişir. Bu alandaki eğitim öğrencilere yalnızca güneş, rüzgar, hidroelektrik ve biyokütle gibi enerji kaynakları hakkında teorik bilgi kazandırmakla kalmaz. Aynı zamanda bu sistemleri kurma, bakımına yapma ve verimli şekilde kullanma gibi beceriler kazandırılır. Ayrıca enerji verimliliği, sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği gibi küresel konularda farkındalık oluşturarak onları geleceğin enerji çözümlerine katkı sunabilecek bireyler haline getirir. Takım çalışması, proje geliştirme ve teknik uygulamalar gibi alanlarda gelişen bu beceriler öğrencilerin hem akademik hem de mesleki anlamda donanımlı hale gelmesini sağlar. Alternatif Enerji Kaynakları Teknolojisi programı mezunları hızla büyüyen yenilenebilir enerji sektöründe birçok kariyer fırsatıyla karşılaşırlar. Özellikle güneş, rüzgar, biyokütle ve jeotermal enerji gibi alanlarda faaliyet gösteren özel şirketlerde tekniker, bakım ve onarım personeli olarak görev alabilirler. Ayrıca enerji santralleri, organize sanayi bölgeleri, belediyeler, çevre danışmanlık firmaları ve kamu kurumlarında istihdam edilebilirler. Girişimcilik hayali kuran mezunlar içinse güneş paneli sistemleri kurulumu ve enerji danışmanlığı gibi pek çok iş fırsatı bulunmaktadır. Alternatif Enerji Kaynakları Teknolojisi ön lisans programını başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz ise dört yıllık lisans programlarında devam edebilirler. D G S sınavı ile beraber elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği ve nükleer enerji mühendisliği gibi alanlarda lisans eğitimi alarak kariyerlerini bir üst seviyeye taşıma fırsatına sahiptirler. Bu programı tercih etmek isteyen öğrencilere geleceğin en kritik alanlarından birine adım atacaklarını söylemek isterim. Enerji hayatın her alanında vazgeçilmezdir ve sürdürülebilir bir gelecek için yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek artık bir zorunluluktur. Öncelikle doğaya ve çevreye duyarlı bir bakış açısına sahip olmaları. Bu alanda başarılı olmak için matematik, fizik ve elektrik elektronik gibi temel bilimlere ilgi duymaları gerekir. Araştırmacı ve öğrenmeye açık olmaları, teknolojik gelişmeleri ve yenilenebilir enerji alanındaki yenilikleri takip etmeleri gerekir. Enerji sektöründeki güncel gelişmeleri yakından takip etmeleri yeterlidir.